Bundan 2-3 gün önce de bu DEM Parti'nin kadın milletvekillerinden bir tanesi mecliste siz bizim illerimizde doğal kaynakları çıkartıyorsunuz ve onları bize parayla satıyorsunuz dedi. Bu mecliste oldu.
Doğru.
Yani sizin o söylediğiniz o konjonktür değişti mi bir özür dilerim, bir cevap olarak.
Hı hı. Değişen bir şey yok diyorsunuz yani.
Değişen bir şey yok. Şimdi ben Sayın Gergerlioğlu'nun söylediklerini çok önemli buluyorum. Ben duymamıştım bunu. Bu çok ciddi bir olay. Evet, biz Türk milleti olarak sahip çıkarız. Biz Türk milleti olarak kimsenin böyle bir hezeyana dahi kapılmasına izin vermeyiz ancak.
Söyledikleriniz anlaşılsın. Araya Sayın Cumhurbaşkanı girdi, konuşma belki orada bölünmüştür.
Tabii.
Bahsettiğiniz konu Adana ve Hatay bölgesinde bazı Nusayri vatandaşlarımızın endişeleri.
Nusayr
Buyurun.
endişeleri ve bu bir katliam, Türkiye'de de bir katliam gerçekleşir mi acaba? Suriye'de bir şey var, kargaşa var ve bu kargaşa hani Şam'da bir şey görünmüyor ama diğer illerde bir şey var diye bu çok kritik bir olay. Sebebi de şu, bana sorarsanız siz başka bir şey daha söylediniz. Suriye'de dediniz sahada çok ciddi istihbarat elemanları dolaşıyor. Şimdi aynı şey Türkiye için de geçerli ve Türkiye'de de CIA'nin arayıp da bulamadığı çatlaklar maalesef böyle yerlerde. Yaptığınız iş son derece önemli. Ben bunu bizim şeye de ileteceğim. Aynı yayını bizim de yapmamız ve bunu toplumsal olarak öyle bir şeyi haberdar edip bütün Türk toplumunu bu tür bir çatlağa sızma, provoke etme şeyinin, çünkü geçmişte hatırlarsanız böyle şeyler oldu Türkiye'de ve bu Gladio'nun yaptığı işler yani sonuçta.
Bravo. Tabii.